Geçtiğimiz günlerde ekranda görmüş olduğunuz bir yapıyla karşılaştım ve adeta büyülendim. Gerçekten çok fazla etkilendim ben bu yapıdan ve dedim ki hemen ben bu konuyu öğreneyim ve dostlarımla da paylaşayım. O yüzden dolayı gittim, nasıl yapıldığıyla ilgili çalışmalarımı yürüttüm ve nasıl yapıldığını öğrendim. Sizlerle de paylaşmak için bu videoyu oluşturmaya karar verdim. Zaten çok basit bir şekilde yapılıyormuş. Bu zamana kadar bilmediğim için ben böyle bir yapıyı gerçekten çok utanç duydum arkadaşlar. Adeta gözümün önünde olan bir şeyi ben orada incelememişim, sorgulamamışım. Çok basit bir şekilde kullanımı varmış fakat ben bunu fark etmemişim. Bunca zamanda karşıma çıkmamış. O yüzden dolayı da bilemedim. Sizlerle de paylaşamadım. Kusuruma bakmayın. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz üzere iki tane liste kutusu var. Fakat iki liste kutusu da birbirinden farklı. Sol tarafta da bir liste kutum var. Sağ tarafta da bir liste kutum var. Ancak sol taraftaki liste kutumun içerisindeki veriler adeta bir checkbox mantığı içerisinde. Yani ben buradan seçimleme yapabiliyorum. Buradaki kutucukları tikleyebiliyorum veya bu tikleri kaldırabiliyorum. Sağ taraftaki liste kutumda öyle bir durum söz konusu değil. O yüzden dolayı asıl fark zaten burada oluşuyor. Sadece ben burada işlevsel olabilmesi adına, yani buradaki seçimlenen verileri nasıl kullanabilirim onu göstermek adına basit bir uygulama yaptım burada. Kullandığınız sosyal medya araçları diye burada kullanıcıya soruyor. Kullanıcının burada sosyal medya araçları seçmesi doğrultusunda seç düğmesine bastığında yan taraftaki listeye aktarım işlemi gerçekleştiriyor. Tabii ki ben burada aktarım işlemini nasıl gerçekleştirebilirsiniz bunu göstermeye çalışmayacağım. Daha doğrusu bunu da göreceğiz ama asıl mantığımız o olmayacak. Buradaki liste kutusunun içerisindeki checkbox'ları ben nasıl oluşturabiliyorum? Bununla ilgili nasıl işlemler gerçekleştirebiliyorum? Temelinde bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Demiş olduğum gibi çok basit küçük birkaç ayarla bu checkbox listesini oluşturabiliyoruz. O yüzden dolayı çok basit bir şekilde herkes bunu gerçekleştirebilecek. Buradaki her bir checkbox'ın indeks numarası var. Yani buradaki checkbox'lar bizim user form'a toolbox'tan eklemiş olduğumuz checkbox'larla aynı değil. Yani burada bir I D numarası veya kendi ismi bulunmuyor checkbox'ın. Mesela buradaki Instagram checkbox'ın indeks numarası diyelim ki sıfır. Ben gidiyorum diyorum ki bana sıfırıncı indeks numarasına ait checkbox'ın durumunu göster. Eğer ki bunun durumu true ise ben burada seçimleme yapmışım anlamına geliyor. Eğer ki durumu false ise ben burada seçimleme yapmamışım anlamına geliyor. Buradan da yola çıkarak sizler buradaki seçimlenen veya seçimlenmeyen verileri istemiş olduğunuz gibi işleyebilirsiniz. İster farklı bir listeye aktarabilirsiniz. İster arayüzde istemiş olduğunuz yerlere yazdırabilirsiniz veya daha farklı kullanımlarda yapabilirsiniz. Buna siz karar vereceksiniz. Yapacağınız projeye göre bunu şekillendirebilirsiniz dostlar. Ben buradaki yapıyı sizlere aktarmamak için kendimi şu anda zor tutuyorum. Yani burayı anlattım falan böyle ama bir an önce burayı kapatalım. Artık sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereyim. Tabii ki öncesinde bir intro izlemeyelim mi? Hadi bakalım, introdan sonra görüşmek üzere.
Selam dostlar, Userform serisinde yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu videoda sizlere az önce de bahsetmiş olduğum üzere Listbox içerisinde checkbox nasıl oluşturabiliriz sizlere bunu göstermeye çalışacağım. Çok basit ve çok kolay bir video olacak. Çok kolay bir şekilde bunu herkes kendi projelerinde kullanabilecek arkadaşlar. Demiş olduğum gibi ben çok etkilendim, çok büyülendim. Sizlerin de etkileneceğine, büyüleneceğine eminim. Zaten az önce umarım sizlere bir etki yaratabilmişimdir. Şimdi ilk etapta ben size şundan bahsetmek istiyorum. Ben Userform'la ilgili çeşitli videolar hazırladım ve bununla ilgili bir oynatma listesi yaptım. Yaklaşık on on iki tane video falan var sanırım. Sağ üstten bu oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Eğer ki Userform'la ilgili herhangi bir bilgiye sahip değilseniz mutlaka o oynatma listesindeki diğer videolardan da faydalanıp Userform'da yer alan tüm araçlarla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Buradaki reklamımı bitirdikten sonra sizlere küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi bu video Code Plus'ın bütün çalışmaları gibi YouTube destekçileri sayesinde mümkün oldu. Siz de daha fazlasını yapabilmemizi isterseniz abone ol butonunu kullanabilir ya da katıl butonunu kullanarak destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. Şimdi geçelim buradaki işlemleri nasıl gerçekleştiriyoruz sizlere onu göstermeye. Evet dostlar, işlemlerimizi sizlere gösterebilmek için Userform ekranını açtım. Şu anda Userform'da benim araçlarım e, yüklenmiş durumda. Yani burada Listbox bir, Listbox iki ve komut buton bilgilerim mevcut. Bu araçlarım benim burada bulunuyor. Sizler de Userform ekranınıza bu araçları ekleyebilirsiniz. Şuradaki Toolbox menüsünden ekleme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şurada Listbox var, şurada da komut buton var. Buradaki düğmelere basıp istemiş olduğunuz araçları buraya ekleyebiliyorsunuz. Bu kısmı zaten önceki videolarda bahsettiğimden dolayı es geçiyorum. Onun dışında Userform açmayı bilmeyen arkadaşlar buraya gelip Userform diyerek yeni bir Userform oluşturabilir. Tabi burada standart ayarlarıyla geliyor. Yani renklendirmesi, yazı tipi vesaire standart ayarlarıyla geliyor. Buradaki yan taraftaki menüden de ayarlarını değiştirip renklendirebilirsiniz veya çeşitli yapılara sokabilirsiniz. Neyse, bu kısmı fazla uzatmayacağım. Demiş olduğum gibi zaten videoları mevcut olduğundan dolayı bu kısmı geçiyorum. Çok fazla hızlı konuştum. Biraz yavaşlamam <laughs> gerekiyor. Neyse. Bizim araçlarımız burada dostlar. Biz işlemlerimizi bu kısımda gerçekleştireceğiz. İlk etapta Userform açıldığında yapılması gereken işlemleri ben vereceğim. O yüzden dolayı geliyorum Userform'a çift tıklıyorum. Burada Userform click fonksiyonu geldi. Bunu değiştirmek istiyorum. Initialize'ı burada kullanmak istiyorum. Initialize'a gelip tıkladım. Ardından bu aralığa yapacağım kodlar sayesinde Userform açıldığında yapılacak işlemleri ben aslında belirtmiş oluyorum. Initialize'a ben ilk etapta A kolonunda yer alan buradaki Instagram'dan Zoom'a kadar olan listeyi ben e, ilk liste kutuma eklemek istiyorum. Liste kutum benim burada mevcut. Şöyle gelemedim.
Liste kutum burada mevcut. Bu liste kutusunun içerisine ben oradaki sosyal medya araçlarının eklenmesini sağlayacağım. Şimdi geliyorum, zaten basit iki kod yazacağım. Şuraya listbox bir diyorum. Listbox birin row search fonksiyonuna geliyorum. Eşittir sheet olarak sheet biri verebilirim. Sheet birdeydi sanırım veriler. Sheet bir ünlem işareti ekliyorum. Ünlem işaretinden önce gelen e, kısım sayfa adının olduğunu temsil ediyor. O yüzden dolayı ben oraya ünlem işareti ekledim. Ardından verilerimin olduğu alanı seçiyorum. A iki ile A on bir aralığında benim verilerim mevcuttu. Bu verileri seçtikten sonra geliyorum e, tekrardan listbox biri seçimliyorum ve bunun column heads'ine, yani başlık bölümü var mı yok mu durumuna true diyorum. Çünkü ben burada başlık bilgisini de yazmıştım arkadaşlar. Kullanıcının sosyal medya araçları olarak buraya başlık bilgisini ben ekledim. O yüzden dolayı başlık bilgisini de buradan gelip alacaktır. Şimdi bu bilgileri ben bu ayarları verdikten sonra user form'u çalıştırdığımda karşıma şu şekilde bir ekran çıkacaktır. Tabii ben şu anda ayarlamalarını yapmadığımdan dolayı bir liste kutusu görünümünde çıkmadı. Ben normal şartlarda zaten bu şekilde sadece kullanımının olduğunu biliyordum. Az önceki gibi checkbox'ta olan bir liste kutusu kullanımını ben daha önce görmemiştim. Size bahsetmiş olduğum gibi. Şimdi bunları birer checkbox haline dönüştüreceğiz. Onu da çok kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Geldim burada listbox'a tıkladım. Burada iki tane ayar değiştireceğiz. Yalnızca iki tane ayar değiştireceğiz. List style bölümüne geliyorum. Buradan biri seçiyorum. F M List Style Option olarak karşıma geliyor. Bunu seçimliyorum. Ardından birden fazla seçim yapabilmek için buradaki Multi Select özelliğini gelip multi olarak değiştiriyorum. Yani birinci seçenek olarak değiştiriyorum. Bu şekilde bir çalıştırma gerçekleştirdiğimde karşıma görmüş olduğunuz üzere bu şekilde seçimleme yapabileceğim bir checkbox listesi çıkıyor. Buradan da istemiş olduklarımı seçimleyebiliyorum. Tabii ki şu anda seç butonum herhangi bir işlevi olmadığından dolayı bir işlem gerçekleştirmiyor. Şu anda bir şey yapmıyor. Şimdi ben burada gelip sizlere true false mantığını göstereceğim. Ardından buradaki liste içerisinde bir döngü kurup bununla ilgili işlemleri nasıl gerçekleştirebiliriz bunu da göstereceğim. Şimdi geliyorum seç butonuna tıkladığımda yapılacak işlemleri belirtmeye. Komut buton bir bu butonun adı. Ben oraya seç yazdım ama caption kısmında, yani isim kısmında gözüken bilgi seç bilgisi. Aslında bu butonun ismi komut buton bir. Komut buton bire çift tıkladığımda komut buton bir click fonksiyonuna ben geçiş yapmış oluyorum. Burada click yapıldığında, yani komut buton bire tıklandığında yapılacak işlemleri esasında ben göstermiş oluyorum. Geleceğim burada listbox bir diyorum, ardından selected diyorum. Selected dedikten sonra parantez açtığımda, yani seçimli olan listbox içerisinde seçimli olan bilgiyi ben burada sorduğumda ve buna gelip index bilgisine sıfır dediğimde bununla ilgili bana bir mesaj göstersin diyelim mesela. M S G box diyelim. Şu şekilde bana gelip birinci e, sıradaki, yani Instagram yazısının mesaj olarak göstermesi lazım. Şu şekilde tıklıyorum.
Sıfırıncı indeks true. Burada görmüş olduğunuz üzere Instagram bilgisi true. Ben Instagram bilgisini gelip değiştiriyorum. Seçe basıyorum. False. Mesela buradan başka bir şeyi true hale dönüştüreyim. True hale dönüştürdüm. Yine false yazıyor. Çünkü benim buradaki Instagram bilgim false. Instagram'ı tekrardan tıklıyorum ve true yazısına ulaşıyorum. Yani buradaki liste içerisindeki indeks mantığı bu şekilde. Sıfırdan başlıyor. Sıfır indeksi listedeki ilk checkbox'ı temsil ediyor. Ardından bir, iki, üç, dört, beş diye buradaki yapı ilerliyor. Hatta ikiyi de şöyle göstereyim sizlere. M S G box. Şunu bir diyelim. Okey, çalıştırdım. Instagram'a geldim. Tıkladım. True dedi. Facebook herhangi bir tıklama yapmadığımdan dolayı false gelecektir. False geldi. Facebook'a da tıklıyorum. Bu durumda ikisi de true true gelecektir. Görmüş olduğunuz üzere true true geldi. Şöyle kapatayım. Bu durumda da false false gelecektir. Tamamdır. Bu şekilde ben anlıyorum ki indeksimin bilgisini ben bulduğumda onun true ya da false olduğunu biliyorum. Buradaki indekslemeyi de artık siz kendiniz yapacaksınız. Mesela e, sıfırda ne yazıyor, birde ne yazıyor vesaire, bunları siz kendiniz bileceksiniz artık. Onunla ilgili işlemleri de zaten şimdi göstereceğim dostlar. Şimdi buradaki yapıda biz ne yapacaktık? Buradaki bilgileri, seçimlenenleri gelip bu hücrelere aktaracaktık ve bu hücreleri gelip ardından buradaki liste kutusunda gösterecektik. Yapacağımız işlem buydu. İkinci liste kutusunda seçimlenen bilgileri gösterecektik. Şimdi bu yapıyı siliyorum. Buradaki kodları sildim. En baştan başlıyorum. Sheets diyorum. Sheet bir nokta range B iki ile B on bir aralığını ilk olarak temizlemeyle başlıyorum. Çünkü bakın burada benim bir önceki seçimlemiş olduğum kısımdan kalan veriler var. Bu veriler burada duruyor. Bunu ilk etapta ben temizleyeceğim. Ardından burada seçimlediğim verileri yazdırmaya çalışacağım. Onu şimdi sizlere göstereceğim basit bir şekilde. B iki dedim ve B on bir dedim. Bu aralıktaki bilgileri gelsin bana temizlesin. Clear Contents yazıyorum bunun için. Bu durumda temizleme işlemini gerçekleştirecektir. Mesela onu çalıştırmaya gerek yok. Zaten şöyle göstereyim hemen. Seç dedim. Bakın gördüğünüz gibi oradaki veriler temizlendi. Ardından ben burada seçimlenen verileri aktarma işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi burada ben bir tane değişken bilgisine gelip iki diyeceğim. Çünkü benim burada yazdıracağım ifadeler ikiden başlayacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gidecek. Her seferinde de ikiden başlayacak. Ve buradaki seçimlemiş olduğum bilgileri ikiye yazacak. Ardından gelecek üçe yazacak. Ardından gelecek dörde yazacak. Bu şekilde ilerleme kaydedeceğiz. Şimdi geliyorum tekrardan. X'e iki değerini verdim ve for i eşittir sıfır to dokuz diyeceğim burada. Çünkü benim dokuz tane değerim var arkadaşlar. dokuz tane bilgim burada var. Daha doğrusu on tane bilgim var. Ancak indeks bilgim benim sıfırdan başladığından dolayı sıfır ile dokuz aralığında toplamda on tane bilgi döngüsü kurmuş oluyorum. Buradaki döngüyle ilgili de bir bilgi sahibi değilsiniz. Yani for next döngüsü nasıl kuruluyor vesaire diye düşünüyorsanız da onun videosunu da daha önce çektim. Sağ üst tarafta bulabilirsiniz. Bu şekilde döngü kurmamın amacı şu. Ben her bir indeksin durumunu öğrenmek istiyorum. Her bir indeksin durumunu da teker teker sorgulamak yerine bir döngü kurup sorgulama işlemi gerçekleştiriyorum. Bunun için yapmam gereken şey şu. Geldim, eğer listbox bir nokta selected diyorum. Burada parantez açtığımızda istemiş olduğumuz indeks numarasını veriyorduk ya, sıfır, bir, iki, üç diye. Artık burada gelip i bilgisini vereceğim. Bu durumda sıfırdan dokuza kadar benim tüm listemde yer alan verileri sorgulayacak. True mu false mu diye sorgulayacak. Bunun sorgulamasını da şu şekilde yapacağım. Diyeceğim ki bu bilgi, yani i bilgisi, selected i bilgisi, seçilen checkbox bilgisi true ise diyeceğim. Yani orada tikleme işareti yapıldıysa. Bu durumda bana işlem gerçekleştir diyeceğim. Bu durumda gerçekleştirilmesi gereken işlem de çok basit. Sheet bir nokta range B olacak burada da. B diyorum, birleştirme operatörü X diyorum. Bakın burada B kolonuna yazdırma işlemi gerçekleştireceğim. X değerim de iki idi. İlk bulduğu değer için iki bilgisi olarak buraya yazdıracak. Yani B ikiye yazdırma işlemi gerçekleştirecek. Ardından geliyorum. Bunu kapatıyorum. Eşittir diyorum. Ne yazdıracak buraya? Listbox bir de şöyle bir de yer alan list i bilgisini yazdıracak. Yani döngü sırasında hangi bilgi true geldiyse onun ismini oraya yazdıracak. Instagram bilgisi true geldiyse B ikiye gelip veya B X'e burada true yazdıracak. Pardon, true değil, Instagram yazdıracak. Facebook bilgisine geldi. Facebook bilgisi true'ysa bu durumda B X hücresine gelip Facebook yazdıracak. Mesela diyelim ki LinkedIn true değil false değerini almış. Bu durumda herhangi bir şey yazdırmadan devam edecek. Fakat benim burada x değerini de arttırmam gerekiyor. Onu da şu şekilde yapacağım. X artı bir diyorum. X eşittir x artı bir dediğimde bu durumda x'e ben bir değer yazdırdığımda artık x eşittir x artı birden üç olacak. İlk etapta iki değerini alacak, sonra üç alacak. Bir tane daha true değeri olduğunda bu durumda üç artı birden dört değerini alacak ve her seferinde alt alta yazdırma işlemi gerçekleştirmiş olacağım bu durumda. End if diyorum buraya da gelip. Tamam. Yapacağım işlemler sanırım bu kadar. En son olarak da ikinci listenin görünürlüğünü sağlamam gerekiyor. Yani şu şekilde onu da sağlayacağım. Onda list box iki diyorum. ikiyi nereden nereye kadar seçimleyeceğim? Orada geldim şurayı kopyaladım. Nokta row search geldim. A iki değil B ikiden B on bire kadar olacak. O durumda o bilgide ne yer alıyorsa onu bana getirecek. Şuraya iki tane eşittir koymuşum. Yani burada ikinci listemin bilgilerini de buradaki B iki ile B on bir aralığından ben getireceğim. Onu da yaptıktan sonra hemen geliyorum. Bunun da head bilgisi, yani şuradaki e, başlık bilgisi true mu? Evet, bu da true. Onu da gelip true olarak değiştirdim burada. Kopyala yapıştır yaptım direkt olarak. Bu bilgileri yazdırdıktan sonra artık projemizi gelip çalıştırabiliriz arkadaşlar. Geliyorum F beşe basıyorum. Mesela TikTok'u YouTube'u seçelim. TikTok, YouTube yan tarafta karşıma geldi. Ama bakın burada seçimlemiş olduğum, yani seçe bastıktan sonra buradaki bilgileri kaldırmadı. Şimdi onu da temizlemem gerekiyor. Onu unutmuşum. Geldim tekrardan seçe bastım. Buraya tüm döngüleri tamamladıktan sonra gelip bir döngü kurma işlemi daha gerçekleştireceğim. For I diyelim yine buna, eşittir sıfır to dokuz. Çünkü benim bilgilerimin indeksi nereden nereydi? Listemde sıfırdan dokuza kadardı. Bunu da gelip şöyle listbox bir diyorum, nokta selected diyorum. Tekrardan seçimlenen tüm liste içerisindeki bilgileri gelip şu şekilde i diyorum, eşittir false diyorum. Yani true da olsa false da olsa buradaki i değeri ben bunu gelip false'a çeviriyorum. Burada hangi bilgi var diye sorguluyordum ben. Buradaki bilgide true mu yazıyor, false mu yazıyor diye sorguluyordum. Burada öyle bir şey yapmıyorum. Sorgu falan yapmıyorum. Direkt olarak diyorum ki listbox birde selected i, yani o liste içerisinde yer alan tüm checkbox'ları false yap diyorum. False değeri de neye eşitti? Orada seçimlemenin kaldırılmasına eşitti. Yani boş kutuya eşitti. Bu durumda da seçimlemelerin tamamı kaldırılmış oluyor. Gelip tekrardan çalıştırıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi artık yapımız çalışıyor arkadaşlar. Çok da güzel bir şekilde çalışıyor. Umarım etkilenmişsinizdir bu içerikten. Umarım projelerinizde kullanabileceğiniz bir şey olmuştur. Umarım ben de güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Biraz rahatsızım. O yüzden dolayı dil sürçmesi vesaire bir şey olduysa da kusura bakmayın dostlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.